Değerli izleyenler, Türkiye 24 Haziran seçimlerine doğru gün sayıyor. Siyasetin gündeminde ise abidik gubidik işler, ayak oyunları ve günübirlik kısır tartışmalar var. Bir tarafta boş vaatlerde bulunarak bol keseden dağıtan siyasiler ve menfaatperestliğin hakim olduğu bir siyaset anlayışı, diğer tarafta ise çözüm bekleyen memleket meseleleri var. Ve siyasette hakim olan bu anlayışla meselelerimizin kalıcı olarak çözüme kavuşturulamayacağı da ortada. Zaten menfaatperestliğe dayanan ve doğruluğun prim yapmadığı bu anlayışla memleket meseleleri çözüme kavuşacak olsaydı bugüne kadar çoktan çözülmüş olurdu. Bugün başta yönetim olmak üzere hayatın her katmanında en fazla ihtiyaç duyduğumuz iki ulvi değer, doğruluk ve adalettir. Asırlık sorunlarımızla birlikte çözüm bekleyen bütün meselelerimizin temelinde de adaletsizlik yatıyor. Dolayısıyla bu memleketin her şeyden önce adalete ve adaletin tesisi için adil şahsiyetlere ihtiyacı var. Evet, bugün doğruluğu şiar edinen ve adaleti önceleyen yeni bir anlayışa ve bu anlayışla yoğrulmuş bir pratiğe ihtiyaç var. Ve bu anlayış siyasette mana katacak, siyasetle birlikte halkı ve memleketi de ihya edecek. Zira insanlar artık doğruluğun ve adaletin pratiğini görmek istiyorlar.